Hepinize selamlar dostlarım. Hoş geldiniz. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar, bundan uzun zaman önce değil tabii ki, bundan 2 gün önce sizlerle bir video paylaşmıştık. Bu videoda kendi başıma bir liste oluşturdum ve dedim ki en sinirli Brawl Stars savaşçıları ve bazı arkadaşlarımız oraya çok saçma bir liste falan tabii ki de yazmadı. Sadece ben söyledim yani saçma olduğunu. Ama bugün en kötü karakterlerin listesini yapıyoruz. Fakat bu kez ben de saçma demeyeceğim. Yani tabii ki bazılarına göre yine sıralamalar değişir ama saçma değil. Bu kez kötü karakterleri paylaşacağız ama kötü karakterlerin de bir hikayesi var. Hikayesine göre paylaşacağız. Yani oyunun gerçekten en kötü karakterleri. Şimdi kötü derken şey anlamında değil. Hani nasıl böyle, yani böyle ne anlamda denir ya buna? Aklıma da gelmedi ki şimdi. Yani böyle nasıl söylenir? Yani kötü karakter arkadaşlar. Hani siz anladınız ya benim demek istediğimi. Ya inşallah anlamışsınızdır ama anlarsınız. Bence anlamışsınızdır arkadaşlar. Sanki komik yorumlar serisine geçmiş gibi hissettim şu an kendimi. Bu arada komik yorumlar serisi ne zaman gelecek diyen arkadaşlarımız var. Komik yorumlar serisi hala 6000 like gelmedi. Gelmedi. Bekliyoruz. 6000 like'ı bekliyoruz. Hala gelmedi. Şurada kartlar kısmında. Bu kez 8 tane karakter var listede. Fakat bunlardan sadece ilk 5'inin hikayesi var. Peki 8 niye? Oradaki 3 taneyi de öylesine koydum. Çünkü yorumlar kısmına bazı arkadaşlarımız bunu da koy, bunu da koyla derler diye onları da koydum arkadaşlar. Yani bilmiyorum, daha çok kötü karakter var ama bana göre ilk 5 gerçekten sizlerin de ilk 5'i olabilir diye düşünüyorum. O yüzden oyunun en kötü karakterleri, özellikle kostümler yönünden en kötü karakterlerini lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bundan önceki en sinirli karakterleri listelediğimiz videoya tam tamına 1000 like geldi. Yani şimdi 1000 like az gibi görünüyor ama şöyle kendi okulunuzu bir göz önüne alın arkadaşlar. Yani okulunuzda kaç kişi var bilmiyorum. İlla ki 1000 kişiden fazladır. Belki azdır, onu da bilmiyorum ama yani 1000 kişi az, daha böyle öyle düşündüğünüz zaman ne kadar fazla bir yani neresinden çıkacak? Az mı? Ya bence buna güzel bir like gelir. Yani şu videoyu izleyenler bir tane like atarsa merak ediyorum. Bak, beğen beğenme. Onunla bir şey demiyorum ama gerçi ama beğen beğenme de olmaz da. Şimdi yani her izleyen bir tane like atsa, işte bir de abone olsa bence çok çok iyi yerlere gideriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Şu an kaç dakika oldu? Video bitecek. Daha biz videoya gireceğiz. Hikayelerimiz efsane. Hadi hemen videoya geçelim. Bakalım en kötü karakterler kimlermiş. Hep birlikte görelim ama ilk üçünü sen de yorumlar kısmına şu an yazmayı unutma. Bakalım benimkiyle aynı mı? Dediğim gibi geçen videoda olduğu gibi her yorumda sizlerle beraber like atmaya çalışacağım. Kalp koymaya çalışacağım ve bakacağım. Listelerinizi sizlerin de takip edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, listede şu an 8 tane savaşçı var ama bana göre ilk 5'i daha önemli çünkü onların bir hikayesi var arkadaşlar. O sebeple kötüler yani. Neden olduğunu anlayacaksınız birazdan ama Şimdi 6, 7 ve 8. sıradaki karakterleri de yani bilmiyorum, artık düşüncelerinize göre sizler de değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Ben 8. sıraya Zombi Bibi'yi koymuşum. Neden koymuşum? Şu şekilde düşündüm. Yani bir karakter zombi ise onun iyi olma ihtimali yoktur arkadaşlar. Mesela zombi filmlerini falan izler misiniz bilmiyorum ama şimdi zombi filmlerine baktığınız zaman kötü zombidir hepsi, değil mi? İyi zombi gördünüz mü? Ben çok rastlamadım. En azından görmedim. Görenler varsa yorumlar kısmına yazsınlar. Bana göre Zombi Bibi 8. sırada. Yani Zombi Bibi'ymiş arkadaşlar. Zombi Bibi deyince arkadaşlarım kızıyor. Zombi Bibi. 8. sırada bu var. 7. sırada ise bu arada bir dakika, Zombi Bibi yok bende. Ondan gösteremedim ama şu an dükkanda varsa arkadaşlar Zombi Bibi alalım ama şu an Zombi Bibi yokmuş arkadaşlar. Neyse, 7. kostüm elimde var. 6. kostüm yine elimde yok arkadaşlar. Şimdi 7. sırada bana göre en kötü karakterler sıralamasında şurada neredesin abi? Hemen gelelim şöyle, Colette var. Kötü Colette. Abi tipine bakarsanız yani sizce kötü mü değil mi? Yani adı üstünde kötü Colette ama yani bilemiyorum, buraya artık hangi karakteri siz de koyabilirsiniz. Mesela Mega Böcek Bee'yi de koyabilirsiniz ama hikayesi olan savaşçılardan birisi de aslında Mega Böcek Bee değil. Yine bir Bee kostümü arkadaşlar. O yüzden Bee'nin başka bir kostümü olduğu için muhtemelen hangisi olduğunu anladınız. İşte ondan dolayı bunu koymadım. Yani Mega Böcek Bee'yi koymadım arkadaşlar. 7. sırada kötü Colette varmış arkadaşlar. Ben bunu koydum. Şimdi 6. sırada aslında hikayesi olan yavaş yavaş savaşçılara gelirken 6. sırada Zebani Bo var. Özellikle yine Cadılar Bayramı'nda gelen Zombi Bee kostümüyle beraber Zebani Bo kostümü de gelmişti. Hatta gelecek mi gelmeyecek mi diye biliyorsunuz ki yalan haber de olsa çabucak yayılabiliyor arkadaşlar. Özellikle yalan haberler daha hızlı yayılıyor. Yani o zaman yalan mıydı değil miydi bilmiyorum ama Zebani Bo kostümü hakkında o zamanlardan böyle bir haber çıkmıştı. Demişlerdi ki Zebani Bo kostümü oyuna gelmeyecek, getirilmesinden vazgeçildi gibi birçok haber çıkmıştı. Dediğim gibi o zamanlar yalan mıydı değil miydi çok bilmiyorum. O yüzden yani neden gelmeyecek derken yani kostümün korkunçluğuyla alakalı falan diye bir şeyler söylemişlerdi. Yaşı küçük kardeşlerimiz için olumsuz falan diye değişik değişik birçok, dediğim gibi yalan olma ihtimali de var. O tür haberler çıktığı için gelmeme ihtimali var demişlerdi. Ama bana göre Zebani Bo'nun şu kötü Colette'den hiçbir farkı yok arkadaşlar. Yani suratına bakarsanız, tipine bakarsanız. O yüzden bence 6. sırada Zebani Bo var benim sıramda. Şimdi hikayesine geliyoruz arkadaşlar. İlk 5 sıra. İşte bu ilk 5 sıranın hikayesi var. Çok fazla uzatmayacağım. Hemen hikayelerimize başlayalım. 5. sırada Ultra Sondajcı Jackie var arkadaşlar. 5. sırada Ultra Sondajcı Jackie'nin olmasının sebebi arkadaşlar yine Brawl Stars'ın gizemleriyle alakalı. Yani biliyorsunuz ki Brawl Stars gizemleri özellikle Brawl Pass'in gelmesiyle beraber çok çok daha fazla arttı ve Yaz Canavarları sezonunda gelen bu Ultra Sondajcı Jackie'nin hikayesi de yine aslında benim düşünceme göre Tara'nın Çarşı sezonuna dayanıyordu. Ama öncelikli olarak bunun hikayesine bir bakalım. İşte arkadaşlar, Yaz Canavarları sezonunun tanıtıldığı animasyonda Jackie burada bir şeyi kazarken oradan artık mor bir bulutun yüzlerine doğru gelmesiyle beraber 3 kişi birden, 3 savaşçımız birden kötü hale gelmişlerdi. Ve o kötü halden sonra işte burada yani en kötü yine Jackie'den geliyor. Yine hani Mega Böcek B ile Yengeç Kral Tig'e göre orada daha böyle bir kötü, hırslı bir şekilde olduğu için 5. sıraya bunu koydum. Şimdi bunun hikayesini aslında o zamanlar biz video olarak da yapmıştık. Bunun hikayesi yine Tara'nın çağrı sezonuna da geliyor. Aslında onu da izleyeceğiz ama onunla alakalı bir savaşçım da aslında ilk iki sırada yer alıyor. Aslında ilk 4 savaşçımızın bağlantılı olduğu animasyon bu arkadaşlar. Bu animasyon geldiği zaman bizi o kadar etkilemişti ki gizemler bakımından. Kupayı kim çaldı animasyonu? İşte bu kapı açılıyor ve o 4 kötü karakterin aslında kötü planları, adı üstünde kötülük yapmaları gerektiğini burada Spike tarafından talimat alıyorlardı. İşte buraya baktığımız zaman bana göre 4. sırada Archvillain B var arkadaşlar. Şimdi animasyona bir gelelim. Şimdi buraya baktığımız zaman Virüs 8 bit, Kötü Cin ve Archvillain B. Yine B biraz sevimli olduğu için diğerlerine göre onu 4. sıraya koydum ama oradaki gülüşü vardı ya az önce.
Dark Lord Spike, our evil plan.
Zaten buraya baktığımız zaman evil plan, kötülük planlarından bahsediyor arkadaşlar. Yani bunlar kötüler. Belli yani kötülük planlarından bahsettikleri için de 4. sıraya ben Archvillain B'yi koydum. Archvillain B'yi koymamın sebebi de işte arkadaşlar tamamen şuradaki kötü planlar. Aha bakın burada da gülüyor zaten. Gülmeye de başladı. Abi tamam sevimli karakter de gülüş de biraz ürkütücü değil mi sizce? Yani B'nin gülüşü de biraz ürkütücü değil mi? Evet 3. sırada da az önce gülen bu kötü arkadaşımız var. Virüs 8 bit. Şimdi siz belki Virüs 8 biti biraz daha üst sıralara koyabilirsiniz. Belki hiç koymayabilirsiniz bilmiyorum ama ilk iki karakterimizin başka hikayeleri de var. Yani o hikayeleri sebebiyle bence Virüs 8 bit 3. sırada olmayı hak ediyor. Peki 2. sırada kim var? İşte 2. sırada da bu arkadaşımız var. Kötü Cin. Arkadaşlar <laughs> Kötü Cin niye 2. sırada? Şimdi Kötü Cin aslında iki taraftan hikayesi var. Birincisi burada gördüğünüz gibi bir kupa hırsızları. Yani kupayı belki bunlar çalmıyor ama çaldıranlar bunlar. Yani bir kötülük yapıyorlar. Kötü plan, kötülük planını zaten başlarken de söylemişti. Kötü planı devreye sokmaya çalıştıkları için birinci animasyonda aslında Kötü Cin'in ikinci sırada olmasının birinci sebebi bu. İkinci sebebi ise az önce Jackie kostümünün, yani kötü sıralamasında yaptığımız Jackie kostümünle konuşurken oradaki hikayenin biraz da ona bağlantılı olmasıydı. Biliyorsunuz ki ultra sondajcı Jackie bir yere bakarken orada yüzüne bir mor duman gibi bir şey geliyordu değil mi? İşte aslında o mor duman bize Tara'nın Çağrısı sezonundan da tanıdık geliyordu. Ve her şey buradaki bu arkadaşımızın o kafasındaki lambadan kaynaklanıyordu. Brawl Stars gizemlilerinin aslında adım adım başladığı animasyon bu.
İşte Tara'nın çarşısı arkadaşlar. Birazdan o duman meselesine geleceğiz ama şurada gördüğümüz bu radyo var ya, bu işte bu radyo, yani daha bu harita gelir gelmez bize bir Morse kodu verdi ve o Morse koduyla biz bir WKBRL ismiyle gizemli bir canlı yayına ulaştık. O canlı yayın bize Brawl Stars gizemleri konusunda inanılmaz mesajlar verdi ve işte şurada gördüğümüz bu lamba, hemen altında satılan lambalarla beraber Tara'nın çarşısı da o dumanla beraber bir etki altına girmiş oldu. Bir nevi de Brawl Stars'ın büyük gizemleri başlamış oldu. Kamera Tara'nın çarşısını tanıtırken Cin'in lamba dükkanına doğru yaklaşıyor ve lambaya dikkat edin. Bakın orada zaten ışık yanmaya başladı ve kamera yakınlaşırken lamba uyandı. Lamba uyandı ve ondan sonra zaten olanlar oldu arkadaşlar. Bir mor bulut Tara'nın çarşısını etkisi altına aldı. İşte buyurun. Buradan çıkan mor bulut bütün Tara'nın çarşısına artık büyü mü yapıyor? Ne yapıyor? Bakın oradan çaldığı şeyi gördünüz değil mi arkadaş? Bak. Bak ele bak şimdi. Şuradaki ele bak şimdi. Bak bak. Bak el gibi bir şey çıkıyor. Bak gördünüz mü? Cin, yani kötü cin arkadaşlar. Kötü cinin bir mesajı veriliyor. Buradan aldı gitti bir şeyi. Gördüğünüz gibi Tara'nın çarşısı bu şekilde etki altına alındı ve Tara'nın çarşısına da kötülük hakim oldu. Brawl Pass sezonu da bu şekilde başladı. Bana göre kötü karakterler listesinde ikinci sırada kötü cin yer alıyor arkadaşlar. Gelelim birinci sıramıza. Arkadaşlar oyunun en gizemli karakteri bana göre Spike. Tamam enderliği efsanevi ama gizemini herkes biliyor. Her yerden bir çorabı çıkıyor. Brawl Pass sezonunun en başında bile çorabı vardı. Her paylaşılan fotoğrafta değişik değişik böyle fotoğraflarını görüyoruz. Gözlüğünü alıyor, suya bakıyor. Kendisinde gözlük var ama suda gözlük yok. Gerçekten ilginç bir gizemli hal almaya başladı arkadaşlar. Ama burada bu 3 tane kötünün sanki ona bir böyle neler olduğu konusunda bilgi vermesi Spike'ın onların başı olduğu anlamına geliyor. Hem gizem hem de işte buradaki bu durumdan dolayı da arkadaşlar bana göre birinci sırada Dark Lord Spike olmayı hak ediyor. Ve zaten animasyonun devamına da baktığımız zaman burada ilk defa da sesini duyuyoruz. Valla burada arkadaşlar yani sizin dediğinize göre yani çoğu arkadaşımız demiş Morse kodu veriliyor abi demiş. Yani Morse kodu veriliyor konusu bilmiyorum. O konuda bir fikrim yok. En azından verilen bu sesi ha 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 mı ta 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 gibi bir ses söylüyor ya. Onu ben çevirmedim. Ama şuradan bakın bir duraklama anı var. Bakın şimdi. Bak mesela oradaki duraklama anında Oradaki duraklama anından aslında olabilir diye de düşünmüyor değilim açıkça söylemek gerekirse. Ama çok hızlı söylediği için de o Morse kodunu çevirmek gerçekten kolay olmaz. Ama bir Morse kodu mu değil mi onu da bilmiyoruz. Benim listem bu şekildeydi. Bu tarz videoların devamı konusunda kanala abone olup bir tane like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Görüşmek üzere. Umarım bu kez saçma gelmemiştir arkadaşlar. Bence saçma değildir ya bu kez. Hani tamam saçma diyen arkadaşımız olmadı ama buna da demezler herhalde diye düşünüyorum. Ama sizlerin de ilk 5'ini veya ilk 3'ünü kafanıza göre yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Elimden geldiğince hepsine kalp atmaya çalışacağım. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.